Herkese New York'un ikinci gününden merhaba. Markete geldik. Aliş için, kendimiz için bir şeyler bakıyoruz. Hava aşırı sıcak ve aşırı nemli. Olsun. New York çok güzel. Ne yapıyorsun?
Yes.
Yes mi?
Anne bu örümcek örümcek var.
<laughs> Istakoz.
Bu ne? Anne kartta ne var?
Yılda dört kez görülen gün batımına şahit olacağız Manhattan'da kırk birinci caddede. Şimdi Claire'in yanına gidiyorum. Ee, orada buluşup gün batımını izleyeceğiz.